Ya da dışlayıcı siyasetin sürdürülmesi değil, kadınlarımıza eşit, yarışmacı ortamda kendilerini ve yeteneklerini gerçekleştirme fırsatı verilmesidir. Kadın konusu ilericilik, laiklik, batılılaşma, tutuculuk, gelenek, inanç gibi değerler ve fikirler adına yürütülen mücadelelerin malzemesi haline getirilmemelidir. Kadın toplumu oluşturan birey bilinci ile davranmalı, kadınlarımız bağımlı, edilgen ve ikincil olmamalıdır. 21. yüzyılda gelir adaletsizliğinin giderildiği, demokrasinin bütün güzellikleri ile yerleştiği, hukukun üstün olduğu, yolsuzluktan ve yoksulluktan uzak, genç, dinamik, güçlü ve lider bir Türkiye için kadınlar siyasi partilerin her kademesinde yer almalı, siyasi sürecin her alanında aktif ve yoğun olarak rol oynamalıdır. Konuşmama 3 Aralık Özürlüler Günü dolayısıyla birkaç cümleyle bahsedip tamamlamak istiyorum. Özürlü çocuklarımızla ilgili toplumdaki yükün büyük kısmını analarımız taşımaktadır. Devlet ve toplum özürlerimize karşı ana kucağı olmak zorundadır. Özürlü insanlarımıza yapacağımız en büyük hizmet, mimarı, inşaat mühendisi, şehir plancısı ve belediye başkanlarımızla hep birlikte özürlü insanlarımızın günlük hayatlarını bağımsız ve kolay yaşayabilecekleri binalar, kaldırımlar, sokaklar, sinema salonları, kısacası şehirler yaratmak olmalıdır. Saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ederim Sayın Ünal.
Sayın Nesrin Ünal.
Sayın Başkan, aracılığınızla Sayın Bakanımıza sormak istiyorum. Antalya-Alanya yolu inşaatı 11 yıldır devam etmektedir ve bu yol Türkiye'nin dünyaya açılan penceresidir. 10 yıl önce gelen turist yolun bitmediğini görüyor. 3 yıl sonra yine bitmemiş, 5 yıl sonra, 10 yıl sonra yol yine bitmemiş ve turist Türkiye'nin gücü hakkında şüpheye düşüyor. Ayrıca çok yoğun can ve mal kaybı da meydana geliyor. 57. Hükümet Bayındırlık Bakanlığı ile bu yolu öncelikle bitirilecek yol kapsamına almış ve 2 yıldır hızla yapımı sürmektedir. Yine de bu yolun bitirilmesi dolayısıyla Türkiye'nin gücünü göstermek, turizme, yöre halkına hizmet etmek için Başbakanlığa ait yatırımları hızlandırma amacıyla kullanılan acil fondan yardım yapabilir misiniz? Saygılarımı sunuyorum yeniden.
Teşekkür ederiz Sayın Ünal.
Sayın Nesrin Ünal, buyurun.
Sayın Başkan, aracılığınızla Sayın Bakan'a sormak istiyorum. Muhalefet Parti milletvekilleri, iktidar partisi milletvekillerinin yörelerine gidemediklerini sıkça kürsüde dile getirmektedirler. Sırası gelmişken buna cevap verip sorumu soracağım. Cenab-ı Allah'a çok şükür Anadolu'dan geldik ve yine sürekli Anadolu'dayız. Meclis çalışmaları olmadığı zaman gittiğimiz köylerdeki en büyük şikayet cami imamlarının eksikliği üzerinedir. Ve köylerdeki insanlarımız camilerin ehil olmayanlar tarafından doldurulmasından da oldukça rahatsızdır. Bakanlığımızın bu konuda acil çalışmaları var mıdır? Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim efendim.
Sayın Nesrin Ünal, buyurun efendim.
Sayın Başkan, aracılığınızla Sayın Bakanlarımıza sorularım var. Sayın Şuayb Üşenmez'in Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü bünyesinde yaptığı rotasyonlardan bölgedeki insanlarımız çok memnundur ve dua etmektedirler. Sayın Üşenmez, Antalya adına iki şey sormak istiyorum. Kadastro yenileme kararı alınan Demre'nin bu yılki programa alınıp alınmaması. İkincisi, tarihinde hiç kadastrosu yapılmamış Gündoğmuş ilçesi de bu yıl programa alınabilir mi? Sayın Toskaya'da turizm sektörüne yaptığı katkılardan dolayı teşekkür ediyorum. Az önce bir arkadaşımın sorduğu soruyu kısaca sormak istiyorum. Türkiye'nin yüz akı olan tekstil sektörünün yaşadığı krizde düzeltme ile ilgili projeleriniz var mı? Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sayın Dayanıklı.
Sayın Başkan, soru
Sayın Nesrin Ünal'a ait. Buyurun Sayın Ünal.
Sayın Başkan, aracılığınız ile Sayın Çevre Bakanımız Fevzi Aytekin'e sorum olacak. Çevre Bakanlığı'nın doğayı katledenlerle mücadelesi yolsuzlukla mücadeleyle eşdeğerdir. Uluslararası Bern ve Barcelona Antlaşmaları ile koruma altına alınan karetta karettaların yaşadığı Serik Boğazkent beldesi için sormak istiyorum. Çevre Bakanlığı bünyesindeki çevre fonu hangi kriterlere göre kullanılmaktadır? Boğazkent yeni bir belediyedir. 7300 yazlık konuta 25.000 nüfusa 4 tane 5 yıldızlı otele hizmet üretmektedir. Acaba Boğazkent Belediyesi'nin bakanlığınızdan söz verdiğiniz çöp arabasını almak için başka hangi kriterlere ihtiyacı vardır? Sadece belediyenin imkanlarıyla 40 bin fidan dikilmiş ve yine belediyenin imkanlarıyla 400 milyar liralık Boğazkent Doğal Park ve Kuş Cenneti projesi Birleşmiş Milletler'in 2 yılda bir düzenlediği Zayed Uluslararası Çevre Projesi Ödül Yarışması'nda Türkiye'yi temsil etmektedir. Böylesine önemli bir projede acaba Çevre Bakanlığı'nın da tuzu olacak mıdır? Karetta karettalar Belek sahilinde korunmamakta, tersine nesillerinin tükenmesi için herkes elinden geleni yapmaktadır. Bu konuda Çevre Bakanlığımızın ve Çevre Komisyonumuzun yoğun ilgilerini bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sayın Pepe, buyurun.
Birinci sırada Sayın Nesrin Ünal.
Sayın Başkan, aracılığınız ile Sayın İstemeyen Talay'a sorum olacak. Öncelikle İç Anadolu'da yaşanan depremden dolayı milletimize geçmiş olsun ve başın sağ olsun diyorum. Sayın Kültür Bakanımızın Antalya'ya ve arkeolojik mirasa yaptığı önemden ve özellikle Belkıs Beldesi'ne yaptığı katkılardan dolayı teşekkür ediyorum. Sayın Bakanım, Anadolu'da insanlar yüzyıllardır uygarlıklarla iç içe yaşamış. Ancak zamanımızda insanlarımız kültür eserleriyle iç içe yaşamakta zorlanmaya başlamışlardır. Kültür de haklıdır, insanlar da haklıdır. Örnek yüzyıllar önce Aspendos Tiyatrosu yakında kurulmuş Belkıs Beldesi veya yine binlerce yıllık kale içinde yüzyıllardır yaşayan Gazi Paşa'nın Güney Köyü gibi şu anda evleri yıkılmış, çocuklarını evlendirmişler ama genişlemek için ya da evlerini tamir etmek için çivi bile çakamıyorlar. Bu aynı şeyi Antalya'da birçok yörede yaşıyoruz. İnsanımız yine kültürün korunmasını istiyorlar ama kendilerine de devletin sağlıklı yol göstermesini bekliyorlar. Sit alanı konusunda bu insanların mağduriyetlerini giderecek projeleriniz var mı? Ayrıca ikinci bir soruyu yöneltmek istiyorum. Antalya Kale'den yani Demre'den oldukça yoğun tepkiler aldık. Noel Baba Kilisesi Vakfı'nın özel bir vakfa devredildiğini ve şu anda da kilise etrafının oldukça geniş olarak Kültür Bakanlığı tarafından istimlak edildiğini söylüyor vatandaşlar. Bunda ne var diyecekseniz Demreliler diyor ki bu kültürü yıllardır biz canımız gibi koruduk. Ama istimlak edilen alanlarda vakfı devralan özel vakıf dükkanlar açıp tekelleşme mi olacak ve Demre'nin küçük esnafı mağdur edilecek mi? Yani Demre yüzyıllardır koruduğu kültür eserlerini ekonomik faydaya artık kendileri çeviremeyecek mi? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Sayın Ünal. Sayın Nesrin Ünal.
Sayın Başkan, aracılığınız ile Sayın Bakanlarımıza sormak istiyorum. Öncelikle başarılı çalışmalarından dolayı bakanlarımıza ve çalışanlarına teşekkür eder. Allah razı olsun diyorum. Sayın Sağlık Bakanım, hasta hekim arasındaki para ilişkisini ortadan kaldırmak için neler yapmayı planlıyorsunuz? Hastanelerdeki vardiya uygulamasından beklediğiniz sonuçları aldınız mı? Bu uygulamayı yaygınlaştırmayı düşünüyor musunuz? Sözleşmeli ebe hemşire almayı düşünüyor musunuz? Sayın Bayındırlık Bakanım, Muhalefet Partisi arkadaşların konuşmalarını dinleyince acaba Varto depremi olduğunda 57. hükümet başta siz de Bayındırlık ve İskan Bakanı mıydınız diye sormam mı gerekiyor diye düşündüm. Sayın Bakanım, Varto'yla kıyaslanamayacak büyüklükte bir depremi 57. hükümet başarıyla atlattı. Varto'da mağdur olan insanların mağduriyetlerini 36 yıl sonra acilen 2001 yılında giderilemez mi? Böylece gelecek yılki bütçede Varto'nun 36 yıllık mağduriyeti konuşulmasın bir daha.
Bugüne kadar hiçbir depremde kooperatif yoluyla ev sahibi olanlar hak sahibi olamamışlardı. Çıkardığınız kanun hükmünde kararname ile %70 seviyesine gelen kooperatifleri hak sahibi yaptınız. Bu konuda dua aldınız. Acaba hak sahibi ödemelerini ne zaman yapacaksınız? Bir de Çankırı depremi sonrası neler yaptınız? Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz Sayın Ünal.
Efendim şimdi Milliyetçi Hareket Partisi adına Antalya Milletvekili Sayın Nesrin Ünal.
Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, Turizm Bakanlığı bütçesi üzerine Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına yapacağım konuşmaya yüce heyetinizi saygıyla selamlayarak başlıyorum. Turizm, Türkiye'nin en kolay satabileceği, altyapısı hazır, can simidi, katma değeri çok yüksek bir üründür. Unutulmamalıdır ki turizm yarına bırakılamaz ve hemen satılmalıdır ve turizm politikası milli politika haline getirilmelidir. Turizmin gayri safi milli hasıladaki payı %4, ihracat payı %30, dış ticaret açığını kapatmadaki payı ise %41'dir. 2000 yılında şu anda beklenen gelir de 8,5 milyar dolardır ve döviz ihtiyacının da %24'ünü turizm sağlamaktadır. 2000 yılında turizmin yaptığı dolaylı ve dolaysız istihdam ise 2,5 milyon kişidir. Ayrıca turist geldikçe çiftçinin ürettiği tarım ürünleri de para etmektedir. Turizmin bugünkü ve gelecekteki yaşayacağı başarılar 57. hükümetin gösterdiği uyuma, istikrara, huzura, güvene bağlıdır. Anti-enflasyonist ekonomik politikadaki tutarlılık yabancı yatırımcıyı da Türkiye'ye çekecektir. Dünya Turizm Örgütü'nün geleceğe yönelik yaptığı projeksiyonda 2010 yılında 17,1 turist ile 12,5 milyar dolar gelir, 2020 yılında 27 milyon turist ile 19,8 milyar dolar gelir beklenmektedir. Turizmde turist sayısı kadar kişi başına düşen gelir de önemlidir. Turist başına düşen gelir bu yıl yaklaşık 700 dolardır. Amaç bunu 1000-1500 dolarlara veya daha yukarısına nasıl çıkarabiliriz olmalıdır. Ve turistin kalış süresini de uzatmak olmalıdır. Söylediğimiz verilerde de açıkça görüldüğü gibi Türkiye bir turizm ülkesidir ve bu zihinlere yerleşmelidir. Kalkınma sürecinde bulunan ülkemizin ekonomisine büyük katkısı olan turizm sektörü Türk ekonomisinin temel taşlarından birisidir. İşsizliğe çare arayan devletin çizeceği kalkınma stratejisinde turizmin ağırlığı mutlaka hissedilmelidir. 8,5 milyar dolar geliriyle 2,5 milyon kişinin ekmek yediği turizmden, yani kaz gelecek yerden tavuğun esirgendiğini görmekteyiz.
Antalya-Alanya yolu küçük bir örnektir. Turizme sağlanan her destek katlanarak geri dönecektir. 1983 yılında dünya standartlarında verilen teşvikler turizme ivme kazandırmış, daha sonra bunların kesilmeleri bu ivmeyi frenlemiştir. Küreselleşen dünyada turizmle ilgili uluslararası rekabet gittikçe keskinleşmektedir. Diğer ülkeler kendi turizm potansiyellerini harekete geçirmeyi, iş ekonomik dinamiklerini de bu noktada kullanmayı amaç edinmişlerdir. Bizde ise işletmecilerimiz İspanya ve İtalya ile rekabet ederken bu ülkelerin turizm işletmecilerinin iki katı KDV ödemektedirler. Yani şartlar eşit değildir. Döviz kaçırmayan, döviz getiren sektör turizmdir. Günümüzde pek çok ülke tek uygarlığını ön plana çıkarıp başarılı olmaktadır. Maya, Aztek, Mısır gibi. Bizde ise Hitit, Urartu, Frigya, Lidya, Pamfilya, Eski Yunan, Roma, Bizans, Selçuklu, Osmanlı uygarlıklarına sahip olan Türkiye'nin deniz, güneş, kum alanında sayısız rakipleri mevcuttur. Ve bu alanda sıradan bir Akdeniz ülkesiyiz. Ancak uygarlıklar konusunda bizim kadar ayrıcalıklı başka bir ülke yoktur. Türkiye'nin kültürel tarihi zenginlikleri, ovaların, dağların, yaylaların kış turizmi imkanları, gastronomi farklılıkları, folklorik zenginlik düşününce Türkiye birdenbire sıradan bir ülke olmaktan çıkacaktır. Amaç bu zenginlikleri paraya çevirmek, Türkiye'nin sadece yaz değerlerini değil, diğer zenginliklerimizi de ekonomiye katmak, dünyaya tanıtmak, turizm gelirlerini sağlıklı ve sürdürebilir seviyeye taşımak olmalıdır. Turizm ve istihdam politikası birlikte düşünülmelidir. Turizm çalışanlarına standartizasyon getirilmelidir. Garsonlar, şefler, turist rehberleri, animatörler, turist operatörleri, otobüs şoförleri sektörün mevsimlik olan farklı çalışma saatlerine ve şartlarına tabi işçilerdir. Bunların çalışma şartlarını düzenleyici rehber ilkeler getirilmelidir. Turizm direkt insanla ilgilidir. İnsanlar mutlu ve sağlıklı olursa mutlu ve sağlıklı hizmetler üreteceklerdir. Küçük ve orta boy turizm işletmeleri için fırsatlar çoğaltılmalıdır. Pazarlama hep 5 yıldızlı otellere yapılmamalı, 3 yıldızlı, 2 yıldızlı oteller ve pansiyonlar pazarlanmalı, gelirler tabana yayılmalıdır. Ulaştırma alanında yapılacak tedbirler ise turizmde rekabete katkıda bulunacaktır. Antalya Havalimanı'nda çalışanlarına da teşekkür ediyorum. Yaz döneminde yaptıkları özverili çalışmalardan dolayı. Sektörün çağdaşlaştırılması rekabet gücü için gereklidir. İşçi hareketliliği kolaylaştırılmalıdır. Bilgi ve iletişim teknolojisinden maksimum yararlanılmalıdır. Az gelişmiş bölgelerde turizmi teşvik etmeliyiz. Kültürüyle, geleneğiyle, becerikleriyle kırsal çerçeve korunarak kırsal turizm pazarları oluşturmalıyız. Turizmde turist de tüketicidir ve onların tüketici hakları da onlara verilmelidir. Özürlü ve yaşlı insanların turizmle bütünleşmesini kolaylaştırmalıyız. Türkiye'yi özürlü ve yaşlı turistlere erişebilir kılmak için tedbirler almalıyız.
Günümüzde turizm hala çevre için potansiyel bir tehlikedir. Çevre yoksa turizm de yoktur. Bu yüzden insanlardaki çevre bilinci artırılmalıdır. Turizm, Türkiye-Avrupa Birliği arasındaki ekonomik ve sosyal ilişkilerin güçlenmesinde önemli rol oynamaktadır. Turizm Avrupa Birliği normlarına uygun hale getirilmelidir. Turizm ülkemiz için dış pazarda rekabet gücü en yüksek sektörlerden birisidir. Öncelikle turizm sektörünün direncini artırıcı önlemler alınarak kriz dönemlerinde ayakta kalabilen, kendi kaynağını yaratabilen ve öz denetim yapabilen sağlıklı bir yapıya kavuşturulması gereklidir. Bunun için de turizmle ilgili kanunlar acilen çıkarılmalıdır. Türkiye'ye gelen turistlerin tercih nedenleri ile ilgili veriler yoktur. Pazar araştırmaları yerinde ve zamanında yapılmalıdır. Son olarak turizmde tanıtım ve pazarlamadan söz etmek istiyorum. Günümüzde küreselleşme nedeniyle hiçbir ülke ya da kuruluş dünya kamuoyunu yok sayamaz, kendini dış dünyadan soyutlayamaz ve dünyadan da bana ne diyemez. Tanıtma faaliyetleri süreklilik içerisinde yurt içinde vatandaşları milli ilke ve hedefler doğrultusunda bütünleştiren, yurt dışında ise Türkiye'nin kültürel birikimini, tarihi zenginliklerini dünya kamuoyuna anlatarak yanlış, olumsuz imajları ortadan kaldıracak şekilde yapılmalıdır. Tanıtım ve pazarlama ayrı düşünülmemelidir. Birbirinden bağımsız sürdürülen tanıtma ve pazarlama etkinlikleri insan gücü ve kaynak israfına neden olmaktadır. Türkiye'nin yurt dışı tanıtımında özel sektörün tecrübe birikimini, fikri dinamizmini ve maddi olanaklarını devletin tecrübe ve mali imkanları ile birleştirerek yararlanmak şart.